Merhaba arkadaşlar, Sil Baştan Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması kırma tarifi vereceğim. Güzelliği harika olan bir böreğimizin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kasemizin içerisine bir tane yumurtamızın akını kırdım. Sarısını üstüne kullanacağım. Yarım çay bardağı yoğurdumuz vardı. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Hepsini ekleyelim. 5,5 bardak unumuz vardı. Evet, bir kenara alalım. Kullandığım kadarını size söyleyeceğim. Videomun alt kısmına tekrardan yazacağım. Oradan bakabilirsiniz malzemelerimize. Evet, 2 su bardağı suyumuz vardı. Azar azar ekleyelim ve hamurumuzu yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparladık. Tezgahımıza tekrardan bir miktar unumuzu alalım. Ve hamurumuzu oraya ilave edelim. Tekrar orada yoğurma işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar bu böreği akşamdan yapın. Siniye dizin. Buzdolabına kaldırın. Sabahleyin üstüne yoğurdunu döküp kahvaltıya yetiştirebilirsiniz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bezeleri ayıralım. Evet, bezelerimizi toparlayalım. Ve bir kenara alalım. Evet. 9 tane bezemiz oldu. Bir açma işlemine geçelim. Masamda açacağım ben yufkalarımı. Bir miktar unumu masama alıp yufkalarımızı açmaya başlayalım. Yağlı hamur olduğu için çok çabuk açılıyor yufkalarımız.
Arkadaşlar videolarımı izledikten sonra yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Kanalımın gelişmesi için bu benim için çok önemli. Abone olmayı da sakın unutmayın. Hamurumuzu büyütelim. Evet, bu kadar yeterli. Ben hamurumu şimdi tezgahıma bir bez örtüp ve oraya sereceğim. 10-15 dakika bekleteceğim. Yellenecek tekrardan. Evet, büzgü şeklinde böyle kırdıra kırdıra pile yapa yapa böreğimizin şeklini oluşturalım. Ve bir bıçak yardımıyla keselim. Böyle ölçü ölçe. Hamurumuzun büzüştüğüne bakmayalım. Tekrardan böyle açınca tekrar açılıyor. Ve sinimizi alalım. Yan yan dizelim. Evet. Böreğimizin sosuna geçelim. Kaseme 2 kase yoğurdumu aldım. Bir yumurtamın sarısı vardı. Bir tane daha kırdım. Üzerine bir çay kaşığı da tuzumuzu ekledim. Bir çay bardağı da sıvı yağımızı ekleyelim. Ve çırpalım. Yarım su bardağı da süt ekledim. Tekrardan çırpalım. Sütlü güzel soslu bir böreğimiz olacak. Evet arkadaşlar. Sosumuzu böreğimizin üzerine dökelim, yayalım. Güzel her tarafına gelecek şekilde dökelim yoğurdumuzu. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırına gitmeye hazır. 185 derece fırında 20-25 dakika pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Yumuşacık mis gibi bir böreğimiz oldu.
Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Ve servisimize geçelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz servise hazır. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.